Arcane kesinlikle iyi bir dizi değil ve bana hak vereceksiniz. Bakın daha önceki videomda da kısaca konuyu özet geçtim fakat bu videoda ona ek bazı şeylerin konuşulması gerektiğine inanıyorum. Arcane'in ilk sezonunu izleyip ikinci sezonunu izlemeyenlere iki ayrı uyarım var. İlki bu video spoiler içerebilir. İkincisi ise ilk sezonunu izlediyseniz ve ikinci sezonda da benzer bir iş bekliyorsanız beklentiniz boşa çıkabilir. Çünkü ikinci sezon bambaşka bir başyapıt. Arcane hikaye anlatımı konusunda ilk sezonun çok ötesinde bir anlatımı tercih etmiş bu sefer. Normalde ilk sezonunda tüm karakterlerin bir şekilde yollarının kesişip birlikte olmalarına rağmen farklı amaçlar için mücadele ettiğine tanıklık etmiştik. Fakat ikinci sezonda bunun tam tersini yapmışlar. Her karakterin hikayesi bir anda birbirlerinden bağımsız ikili ilişkiler üzerinden anlatılmaya başlıyor ve hepsi hikayenin sonunda ortak bir amaç için mücadele ediyor. Şimdi çoklu karakterlerin anlatıldığı dizilerde genellikle kafamız çorba oluyor ve hangi karaktere ısınacağımızı anlayamıyoruz. Ki bu çoklu karakter anlatma işini on sezonluk dizi yapıp da tam olarak oturtamayan popüler yapımlar da var. Fakat Arcane öyle bir formül uyguluyor ki bu hızlı ama belirgin hikaye anlatımında hiçbir karakter atlanmıyor. Bunu nasıl mı başarıyorlar? Çünkü aslında tüm bu karakterler gerçek anlamda birbirleriyle bağlantılı. Şimdi bir yandan Jinx ile Vi arasındaki gergin ve karmaşık kardeşlik ilişkisini izliyoruz değil mi? Bir yandan da Viktor ile Jayce'in ideolojik ayrılıklarından doğan mücadelesine tanıklık ediyoruz. Şimdi böyle bakınca ne kadar başka işler, öyle değil mi? Yani birisi kardeş draması, öbürü ise koca bir şehir, hatta belki de şehirleri kurtaracak kadar büyük bir mesele. Arcane bizlere aynı temadaki hikayeyi farklı şekillerde anlatarak sunuyor. Yani temelde Jinx ile Vi arasındaki o ikili ilişkinin kuvvetinin arkasında bir başka ikili ilişkiler doğurarak bunlara daha kolay adapte olmamızı sağlıyor. İlk sezon girişini bir hatırlayın. Bizlere Powder ve Violet tanıtıldı. Daha sonrasında ise Vi ile Jinx'e dönüştüler. Jayce ile Viktor da ilk başlarda girişimci, Hex teknolojisinin dünyayı değiştirebileceği fikrine inanan çok iyi dostlardı. Fakat işin sonunda Viktor mükemmelliğe erişmek için insanların seçim haklarını elinden alan, kusurlarının bir zayıflık olduğunu düşünen birine dönüşürken Jayce ise bunun tam tersine, kusurların bile güzelliğinin olduğuna inandı. Jinx ve Vi hikayesinin ne kadar benzediğini fark ettiniz mi anlatım şekli olarak? İşte tam burada Arcane harika bir iş başarıyor. Ambessa ile Mel, Heimerdinger ile Ekko, onlar bunlar hepsi her bir karakterin ikili ilişkileri organik bir bağlanma unsuru ortaya çıkartıyor. Hikaye hakkında çok fazla spoilerlı konuşmak istesem de bunu ister istemez kendime hakim olamayıp spoiler olsa da izlerim diyenler için yapmıyorum. O yüzden çok yüzeysel bir şekilde dizinin hikaye anlatımı konusunda iyi yaptığı bir başka şeye göz atalım. Kısım kısım yayınlanma olayı. Başta seyirciler tarafından sabırsızlıktan doğan ufak tefek eleştiriler olsa da bakın Arcane bunu kendi hikayesiyle bağlaştırmayı başarmış. İlk kısımdaki üç bölüm bizlere Piltover ve Zaun arasındaki gerilimi ele alarak başladı. İki kardeş arasındaki kişisel travmaların yoğun bir şekilde çatışmalar eşliğinde işlenmesi, politik entrikaların bir anda artması, Jayce'in aldığı kararlardan ötürü Piltover'da yeni bir savaş tehdidinin oluşması bizlere dizinin girişi için harika şeyler sundu. Evet, bu ilk üç bölümden sonra dizi bize ne gösterirse göstersin ellerimiz yorulana kadar alkışlamaya devam edecektik. İkinci kısım çok eleştirildi. Çünkü dizinin geri kalan bölümlerine nazaran, ki bu bölümlere ilk sezondaki bölümler de dahil, aşırı durgun bir kısımdı. Bu kısımda da Jinx'in zihinsel durumu daha da karmaşık bir hal alıyor ve bazı içsel çelişkilerle boğuşuyor. Vi, Caitlyn ile işbirliği yaparak Piltover'ın dengesini sağlamaya çalışırken Zaun'da Vander'ın mirası daha fazla su yüzüne çıkıyor. Üzerine hikaye ile alakalı bazı riskli ama buna kesinlikle değen kararlar alınıyor bu kısımda. O da bir anda bize birçok şey sunmaları. Seyirciyi soru işaretlerine boğarak yüzlerce komplo teorisi üretmeye ittiler. İnsanlar anomaliyi çözmeye çalışırken kaybolan Jayce, Heimer ve Ekko ile alakalı sahneler beklerken dizi bize hiçbir şekilde bunları sunmadı. Hani ilk kısımda kaybolmuşlardı ve ikinci kısımda hiçbir şey görmedik bununla alakalı. Normalde bunu başka bir dizi ya da film yapmış olsaydı çok fazla eleştirilirdi. Arcane bunun aksine daha fazla soru işareti yaratarak insanları beklentiye soktu. Hatta ben de dahil olmak üzere birçok kişi yalnızca son üç bölümü bu soru işaretlerinin cevabını nasıl sığdıracaklarını merak etmişti. Üçüncü kısım yani final bölümleri gerçekten az önce sorulan sorunun cevabı. üç bölüm içerisinde hiçbir şeyi aceleye getirmeden yirmi küsür dakikalık bölümlere nasıl sığdırabildiler aklım almıyor. yirmi dakika değil de hani saatlerce orada bir şeyler seyrediyormuşum gibi hissettirdi bana. Ama bu sıkıldığım için değil, hikayenin yoğunluğundan ve ilgi çekiciliğinden ötürü doğan bir şey. İlk bölümde Heim, Jayce ve Ekko üçlüsüne ne olduğunu anlarken bir yandan da Ambessa'nın ve Viktor'un Piltover için yaklaşan bir tehdit olmasına tanıklık ederek başladı bu kısım. Daha sonrasında önceki bölümlerde bize neler olacağının mesajını veren Mel bu kısımda artık bazı şeyleri netleştirdi. Birçok şeyi tanıklık ettiğimiz bir sezon oldu. Da abi yani o son neydi? Hani bunu söylerken bile yutkundum, öyle bir sondu. Bu tarz paradoks olaylarının bu kadar basit anlatılabilmesine çok şaşırıyorum. Aslında zamandaki bir loop'a dayalı finali böylesine basit ve temel mantığı anlaşılabilir bir şekilde sunmak gerçekten çok zor bir iş. Bunu üstünkörü yapıp geçebilirlerdi fakat çok daha duygusal ve anlamlı bir şekilde işlemeyi tercih etmişler. Mesela benzer bir örneği Tenet adlı filmden örnek verebilirim. Orada da ilk izlediğinizde bir şey anlamamanız çok olası. Fakat burada olay öyle değil. Dizinin sonundaki sahne bir anda bizlere aslında ana karakterler tüm dizi boyunca Jayce ve Viktor'muş gibi hissettirdi. Bizlere diyorum çünkü hangi arkadaşımla konuşursam konuşayım benzer bir cevap geliyor. Hikaye kısmı ile alakalı daha fazla ilerlemeyelim. Çünkü bu konudaki komplo teorilerini vesaire sizlerle yorumlarda ya da Discord üzerinden konuşmayı tercih ediyorum. Gelelim işin teknik harikalığına. Arcane animasyon kalitesi olarak gerçekten çok üst düzey bir iş. İlk sezonda da aynı şekilde iki D ve üç D animasyonların aynı anda kullanılmasını tanıklık edip takdir ederken ikinci sezonda bunun çok daha üstüne çıkmayı başarmışlar. Bu hisleri en son Spider-Man Across the Spider-Verse filminde yaşamıştım. O filmde de filmin herhangi bir saniyesini durdurup kendinize wallpaper çıkarabilecek kadar iyi sahneler ile karşılaşıyorduk. Aynı şey kesinlikle Arcane'in ikinci sezonu için de geçerli. İzleyeceğiniz dokuz bölümlük sezonun her bölümünde bu hissi yaşayacaksınız. Hatta şahsen ben her bölüm sonu Wallpaper Engine'e girip Arcane wallpaper'ları aramaya başladım bir anda. Fortiche Production kesinlikle harika bir iş çıkarmış. O kadar sene beklemiş olmamıza değmiş bir iş var ortada. Hani her bir kısım yapmak için bir sene ayırmışlar da o yüzden üç sene sonra gelmiş gibi hissettiriyor. Elle çizilen animasyonların akıcı sahnelere bu kadar iyi entegre edilebilmesi, her karakterin hikayesine özel anlatım, çizim ve sahne teknikleri uygulanması gerçekten muazzam bir iş ve gram sırıtmıyor. Ya aslında oturup her sahneyi ayrı ayrı günlerce konuşmak gerekiyor. Cidden öyle bir dizi bu. Ya müziklerine hele diyecek hiçbir şey yok. Bir müziği birden fazla kez duysanız bile sanki o sahneye özel olarak yapılmış gibi hissettiriyor. Seslendirme kadrosu da keza aynı şekilde. Müzikleri gibi özenle seçilmiş gibi. Her bir karakterin duygularını ve o karakteristik özelliklerini daha iyi yansıtabilecek bir şey yok. Hatta bir sahneyi izlemeden önce gözünüz kapalı izleyin.
Sonra bir de geri sarıp gözünüz açık şekilde izleyin. Seslendirme performansları o kadar iyi ki sahnede ne tarz şeyler yaşandığını gözünüz kapalı bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ben Türkçe dublajı da izlemedim fakat izleyenler tarafından onun da iyi olduğunu duydum ama dostlar, eğer orijinal şekilde izlemediyseniz bir şans verip izleyin derim. Diziyle alakalı daha çok konuşup sohbet etmek isterseniz yorumlara gelin, orada sohbet edelim ya da Discord'a uğrayabilirsiniz. Bu video ilk inceleme videomun devamı niteliğindeydi. Dilerseniz o videoyu da sağ üstte bir yere koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Olabildiğince güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bu benim son videom olabilir.